Efendim Şehir Günlükleri programının Düzce ayağı çekimlerine tüm hızıyla devam ediyor. Düzce'de Konuralp bölgesindeyiz. Yanımda inşaat sektöründe uzman kişilerden birisi Eser Taşdemir var efendim. Bu bölgede oldukça güzel yatırımlar ve projelere imza atan çok değerli bir isim programımıza konuk oldu. Teşekkür ediyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Sizi kısaca tanıyalım.
Ben Eser Taşdemir. Özellikle Düzce Konuralp bölgesinin, hatta üniversitenin tam karşısında çok güzel arsalar olduğunu keşfettik ve buraya geldik. Arsa almaya başladık. Sonra bu yerin geleceğine inandık, gelişimine inandık. Çünkü gerçekten çok gelecek vaat eden bir yer. O yüzden biz neden inşaat yapmayalım gibi fikir çıktı piyasaya. Ve bunun neticesinde de ilk projemiz olan başladık. Projemiz on katlı, elli sekiz daire, beş dükkandan oluşan bir artı bir, iki artı bir suite daireler şeklindeki projemiz. Ondan sonra bu bittikten sonra projemize başladık. Burada da dokuz kat, altmış beş daire, beş dükkan var. beş bin metrekare inşaat var. Hemen hemen iki yılda, hemen hemen bir yılda koca koca projeleri bitirdik.
Devam eden projenin üstündeyiz şu anda.
Tam da ona gelecektim. Bu projemiz beş kat, kırk sekiz daire, altı dükkan, üç bin beş yüz metrekare inşaat var. Bunun da şu an son katındayız. Kolonları döküyoruz. Son tabliyemiz var, kapatacağız. Bura bittikten sonra bir dahaki yaz, yani önümüzdeki yaz, o da üç bin beş yüz metrekare inşaat alanında. Onu da hemen hemen bir yıl içinde bitirmeyi planlıyoruz. Bu dört projeden hariç bu bölge, bulunduğumuz bölgenin iki kilometre kuzeyinde e, Düzce manzaralı, sırtı ormana dayalı on adet villa projemiz var.
Şimdi buralarda oturacak olan kişiler efendim o kadar şanslı ki. Neden şanslı biliyor musunuz? Hem muhteşem bir havası, muhteşem bir doğası ve manzarası var.
Yani zaten biz İstanbul'dan geldiğimizde, Ümraniye bölgesinden geldik.
Şöyle bakar mısınız?
Müthiş bir betonlaşma, müthiş bir trafik, kargaşa, curcuna. Buraya gelince cennete düştük zannettik. Yani manzarayı görüyorsunuz ve yani buranın havası, manzarası, insanları, her şeyi mükemmel.
Talep nasıl efendim projelere?
Talep mükemmel. Şu anda biz kaba inşaattayız ve burada dairemiz kalmadı. Zaten tabii bitti.
Şimdiden hepsi gitti.
Mülkü e, nereden aldığınız değil, kimden aldığınız önemlidir. Yani biz burada müteahhitler nedir? Bina yapar gider. Ondan sonra ara ki müteahhit bulasın. Biz hayır, buradayız. Ofisimiz burada, evimiz burada. Biz yaptığımız e, binaların beş yıl arkasındayız ama bu beş yıl yasal sınır. Biz her zaman arkasındayız. E,
Neden sizi tercih etmeli efendim? Konut sahibi olmak isteyenler.
şimdi daire alırken sonuçta taş duvar hepsi. Yani her dairede hemen hemen aynıdır. Biz ilgileniyoruz. E, yatırımcılarımız kiraya vermek için alıyorlar. Öğrenciye, işte doktora, hemşireye. Biz de bunun hem kiralama sürecinde yardım ediyoruz, hem dairede sorun çıktığı zaman daire sahibini aksettirmemeye özen gösteriyoruz. Yani inşaat sonrası da bizim için önemli.
Bize yatır-, yatırım yapan yatırımcıların arkasında duruyoruz. Bizi tercih etmelerinin en büyük sebebi bu. İkinci büyük sebebi Düzce, Konuralp hem doğası hem tabiatı artı Düzce Üniversitesi, Düzce Üniversitesi Hastanesi'nin karşısında olmamız, yükselen bir bölge olmamız. Çünkü biz de İstanbul'dan kalktık geldik, buranın geleceğine, yükseldiğine inandık. Yatırım yapacaklar da bize ve buranın, bu bölgenin yükseleceğine inansınlar.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir an önce gidip villalara bakalım.
En önemli projemiz de o. Bizim o göz bebeğimiz, tabii gidip bakalım.
Hadi buyurun. Buyurun. Efendim size az önce gösterdiğimiz projelerin haricinde o bölge sadece beş yüz altı yüz metre yukarıda yine yeşilliklerin arasında muhteşem bir proje daha göstereceğim sizlere. Yine Eser Bey ve ekibi tarafından hayata geçirilen bir proje, villa tipi bir proje. Hemen arkamızda projenin detayları var. Eser Bey'den alacağız efendim şimdi bu detayları.
on adet villamızdan oluşur. dört tanesi ikiz, iki tane tekil villamızdan oluşur. beş artı birdir villalarımız. Resimimizde de göreceği gibi şu anda buradayız proje alanımızda. Düzce'ye hakim bir tepedeyiz. Sırtımız orman, önümüz seyir terası. Yani Düzce manzaralı. Projemiz e, şurada gözüktüğü gibi İstanbul'a yüz doksan kilometre, Ankara iki yüz kilometre mesafededir. Otoban gözüküyor çok yakın mesafede.
Bir o kadar da doğayla iç içe.
Aynen öyle. Doğa içindeyiz, tam ormanın içindeyiz. Sırtımız orman, önümüz kademeli, zaten iki kademeli yapacağız villalarımızı. Seyir terası olarak Düzce tamamen ayaklarımızın altında. Hem şehir merkezine yakın, hem üniversiteye yakın, hem doğanın içinde.
Özellikle efendim pandeminin hayatımıza girmesiyle en çok tercih edilen aslında yaşam alanları işte bu şekilde villa tipi müstakil. Daha çok e, izole edilmiş, insanlardan, kalabalıktan uzak.
Zaten hani insanlar bu kapanma sürecinde bazen on on beş gün, yirmi gün kapanabiliyorlar. Biz de bunu yapmaktaki amacımız aileleriyle bahçede, doğada güzelce vakit geçirsinler, hastalıktan, mikroptan uzak dursunlar, bunalmasınlar, doğayla iç içe olsunlar. yüz metrekare ile üç yüz metrekare arası değişen bahçelerimiz var. Hepsi de manzaralı, Düzce'ye bakıyor. Ee, onlara rahat, güzel, doğa içinde bir hayat sunuyoruz.
E o zaman gidelim proje alanından biz de Düzce'ye bir bakalım.
Tabii buyurun gidelim.
Efendim Türkiye cennet, Düzce daha bir cennet. Bakar mısınız efendim şöyle manzara? İşte proje, o villalar tam da bulunduğumuz bu noktadan yükselecek ve böyle eşsiz bir manzaraya hakim olacak Eser Bey, muhteşem bir yer.
Tam buraya iki kademeli e, villalarımız yerleştirilecek ve göründüğü gibi, dediğimiz gibi Düzce'miz önümüzde, arkamızda daimi orman ve doğanın içindeyiz.
Ne arkamıza bir şey olacak, ne önümüz kapanacak.
Daimi orman, ormanı kimse kesemez. E, zaten resmi kayıtlarda da orman diye geçiyor. Daimi orman, önümüzde de Düzce manzarası, o da daimi ve doğanın içindeyiz.
Daha ne olsun.
Daha ne olsun ki?
Çok teşekkür ediyorum efendim size.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, hoş geldiniz. Buradaki yaptığımız işlerin değerini insanlara aktardığınız için biz teşekkür ederiz.
Görevimiz, çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Teşekkürler.
Biraz manzara izleyelim şöyle.
Evet.